Kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
12 Eylül 1980'de yapılan Amerikancı darbe üzerinden 35 yıl geçti. Peki darbeyi kim yaptı? 12 Eylül Türkiye'ye ne getirdi? Bu süreç hangi iktidarları yarattı? 12 Eylül Amerikancı darbesi kararı çok önceden alınmış ve CIA'nın bizim oğlanlar dediği güçler tarafından gerçekleştirilmişti. Darbenin haberi CIA'nın istasyon şefi Paul Henze'ye sabah 3.30'da şöyle bildirilmişti. "Your boys have done it", yani senin oğlanlar işi yaptı.
Ulusal Güvenlik Konseyi'nden bir meslek memurunun beni aradığını hatırlıyorum. Ankara'daki çocuklar yaptılar gibi bir şey söyledi.
Türkiye 12 Eylül darbesi öncesi tanıştığı Turgut Özal'la birlikte ekonomisini de batıya bağladı. Amerikancı darbenin ilk adımı 24 Ocak kararıyla atıldı. Darbeden sonra özelleştirmeler ve IMF anlaşmalarına yol verildi. Türkiye Özal aracılığıyla dünya ekonomisiyle birleşme ve Sovyetler Birliği'ni yeşil kuşakla çevreleme programının içine itildi. Bugünkü mafya gladio tarikat rejimi de işte bu sayede kuruldu. 12 Eylül Amerikancı darbesinin ardından 2000 subay ordudan atıldı, 36 general siyasi nedenlerle askeri mahkemelerde yargılandı ve mahkum oldu. Bir kısmı ordudan tasfiye edildi. Özal'ın ardından iktidar koltuğu Amerikan vatandaşı Çiller'e bırakıldı. 1990'larda görev yapan Çiller iktidarı, Çiller özel örgütü eliyle Gladio'nun Türkiye'deki faaliyetlerini örtülü bir şekilde yürüttü. Türkiye'nin 12 Eylül'le içine atıldığı karanlık 1990'larda başka bir operasyonla sürdürüldü. Amaç Tayyip Erdoğan Abdullah Gül ikilisini iktidar koltuğuna oturtmaktı. Tayyip Erdoğan 27 Mart 1994 seçimlerinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Amerika'nın Türkiye Büyükelçisi ve CIA'nın ünlü darbe uzmanı Morton Abramowitz Erdoğan'la 15 Ekim 1996'da görüştü. Abramowitz, Erdoğan'ı Türkiye çapında liderliğe teşvik ediyordu.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz.
Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül yönetimi 1996'da başlayan ve 2002'de sonuçlanan bir Gladio operasyonuyla kuruldu. CIA, Tayyip Erdoğanların iktidar koltuğuna oturtulacağını 3 Kasım 2002 seçimlerinden 6 yıl önce raporunu yazdı. İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek 1996'da bu saptamayı yaptı. Rand Corporation raporunu açıklayan raporda Tayyip Erdoğan'ın Başbakan, Abdullah Gül'ün Dışişleri Bakanı yapılacağı belirtilmişti.
Büyük Orta Doğu projesinin amaçları bellidir.
Ve burada Türkiye'ye de bir görev verildi ve biz bu görevi üstlendik.
12 Eylül 1980'deki halk düşmanlığı, bağımsızlığa karşı Amerika'ya bağımlılık, ordudan Atatürkçü komutanların tasfiyesi, 2002 Amerikancı darbesiyle bugünlere uzandı. Cumhuriyet'in tasfiyesi polis, yargı, medya operasyonuyla Silivri ve Hasdal zindanlarına taşındı.